Evet, bu bölümde konuğumuz Spring Near East Manufacturing Genel Müdürü Esra Ercan Taşören. Hoş geldiniz Esra Hanım.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Şimdi sizinle biraz evvel konuşacağımız konu başlıkları biraz evvel sevgili Güntay'ın işaret ettiği noktalardan da gideceğiz belki. Çünkü Türkiye'deki üretim, bu üretimi dünyaya, küreselleşen dünyaya taşımak, bu hizmet anlamında, mal anlamında nasıl mümkün olabilecek, daha fazla nasıl arttırabileceğiz? Hep bunu düşünüyoruz. Lakin insanlar bu anlamda toplanıyorlar, bir takım görüşler beyan ediyorlar. Bunları da burada derlemeye çalışıyoruz. Ama uluslararası şirketlerin Türkiye'ye gelmesi, sizin gibi burada satın alması, bizim hep ihracat, ithalat diye sadece sınırlandığımız noktanın biraz daha ötesinde farklı bir gözlükle bakış açısı sağlıyor. Bu anlamda öncelikle şirketinizi bir kısaca izleyicilerimize aktaralım, tanıtalım. Ne kadar önemli olduğunu da vurgulayalım, altını çizelim. Ardından Türkiye ile ilgili gelişmeleri sizlerle beraber değerlendirelim.
Tabii, Spring Near East geçen sene Mayıs ayında Türkiye'de faaliyet göstermeye başladı. Spring, merkezi Hindistan'da olan House of Pearl diye büyük bir holding grubunun bir ayağı. Grubun yaklaşık 950 milyon dolarlık bir cirosu var. 25 tane ofis, 15 ülkede 25 ofis, 22 tane kendine ait üretim alanı. Toplamda da 20.500 tane işçisi var. Dünyanın önde gelen bütün retail'larına hem kendi fabrikalarından mal veriyor hem de yaklaşık 22.500 tane fabrikadan da bu firmalar için satın alma yapıyor. Design desteği veriyor. Spring bu anlamda grup için aslında çok geç açılmış bir ofis.
Hı hı.
Ama hani neredeyse bir puzzle'ın olmayan parçasını doldurmuş oldu.
Evet.
Çünkü biz burada hem Türkiye hem Orta Doğu, Afrika, Avrupa bölgelerinin satın almalarından sorumluyuz. Hem dış giyim hem ev giyim, home tekstil satın almalarını yapıyoruz.
Hı hı. Peki şimdi öyle bir noktadasınız ki çok önemli markalar var. Hani birden fazla markayı yan yana sıraladığımız vakit burada sorun olmuyor tek marka üzerinde.
Evet, öyle mi? Okey.
O yüzden rahat olun. Hani ben tüyosunu da vereyim işin.
Okey.
Çünkü bir markanın reklamını yapmıyoruz burada ama birçok markayla çalıştığınızı biliyoruz. Şimdi bu marka çok önemli. Çünkü biz Türkiye'de sürekli bir markalaşmaya, öncelikle Türkiye'nin markasını marka haline getirebilme, ardından şirketlerimizi buraya taşıma. Bazen şirketler aslında Türk markasını da bir yere getirdiğini gördük. Böyle bir durumdayız. Şimdi satın almacı için tabii bir markaya mal bulmak, mal almak çok önemli olsa gerek. Bu anlamda Türkiye nasıl bir yere sahip? Bu konuları da değerlendirebilir misiniz bizler için?
Açıkçası ben Türkiye konusunda gerçekten çok tutkuluyum. Yani her zaman çok inandım, hala çok inanıyorum. Her şeye rağmen Türkiye'nin dünyadaki hazır giyim perakende sektöründe çok büyük bir yeri olduğunu düşünüyorum.
Son 2-3 senedir de ciddi artış var Türkiye'den satın alma taleplerinde. Bunun sebebi işte Birinci Dünya ülkelerinin ekonomik kriz içinde olmalarından tutun da Çin'in pahalanması, kapasitelerin daralması, Çin'in iç piyasaya dönmesi, havaların artık predict edilememesi, yani sezonlar da çok değişti. Bugün İngiltere 10 derece, hani buradan hot chocolate yükleyecek durumdayız, o kadar soğuk. Dolayısıyla Türkiye bu anlamda İngiltere'ye 4-5 günde yükleme yapabiliyor. Avrupa'nın kapısı, Amerika ile zaten durumumuz aşikar ama Avrupa için çok vazgeçilmez bir yeri var Türkiye'nin. Ha, ama Türkiye'yi label görüyorlar mı? Hala ben Türkiye'yi çok iyi bir üretim üssü olarak gördüklerini ve koordinasyon üssü olarak gördüklerini düşünüyorum. Çünkü biz bugün hani bu civarda Middle East, Orta Doğu bölgesinde Türkiye'den daha güçlü hem insan anlamında, eğitim anlamında, işçi anlamında, fabrikalar ve know-how anlamında bir bölge daha yok. Yani
Peki güçlenen var mı? Yani böyle yıldızı parlamaya çalışan, Türkiye'yle rekabete bu anlamda girebilecek.
vallahi açık ara bence yok. Yani nedir? Biz Morocco'dan da mal alıyoruz, Tunus'a da gidiyoruz, Mısır'a da gidiyoruz, Ürdün'e de gidiyoruz ama yani gerçekten ne insan kalitesi olarak ne insan eğitimi, kültürü açık ara Türkiye o kadar hani bence lider ki bu bölgede çok zor.
Fas'tan, evet.
Yani çok gittiğim yerler, bakıyorum Fas'a, bir kere orta yönetimde çok ciddi eksikleri var. Fabrika sahipleri ve işçiler arada birkaç level eksik zaten.
Koordinasyon sağlayacak. Evet.
Dolayısıyla koordine etmeleri mümkün değil. Zaten Fas tamamen bir fason ülkesi yani verirsiniz, kumaşını da gönderirsiniz ki çoğu zaman Türkiye'den de alırlar kumaşlarını. Onlar sadece diker. Yani Türkiye öyle değil. Türkiye hani buradan tarladan alıp mağazanın içine sokacak kapabilitede bir ülke.
Peki bu anlamda böyle bir entegrasyon çok konuşuluyor. Türkiye'de belki tek entegre sektör olarak görülebilecek iki sektörü yan yana anmak istiyorum tabii. Tekstil ve hazır giyimi görüyoruz. Fakat burada zaman içerisinde işte Çin'in ön plana çıkması, Çin periferisindeki ülkelerin önüne çıkmasıyla bunda kırılmalar oldu.
Oluyor.
Maliyet unsuru ön plana çıktı. Fakat buraya gelen yabancılarla konuştuğumuzda hani gerekirse biraz maliyetli olsun ama biz yine Türkiye'den alışkanlıklarımızdan vazgeçmeyelim. Çünkü anladığım kadarıyla bir takım sorunlar yaşamışlar ve yaşamaya devam ediyorlar.
Evet.
Bu anlamda bu entegre sistem acaba nasıl yaşayabilir? Zamanında işte Çerkezköy, Denizli, bu taraflar çok ön plandaydı.
Hmm.
Şimdi yeni teşvik sistemleriyle beraber biraz daha kayıyor. Bu 6. bölgeler ilan edildi.
Evet.
Şimdi bu entegre sistemi bu yeni yerlerde yaşatabilir miyiz? Burası içinde sizin hala ümidiniz var mı?
Vallahi Türkiye için hala çok ümidim var ama açıkçası şöyle düşünüyorum. Alıcılar çok sadık değiller. Yani neresi gerçekten işlerine geliyorsa o anda. Dolayısıyla hani aslında Türkiye'ye daha fazla vermek tabii ki hala çok işlerine gelmiyor ama başka şansları yok. Yani bugün stok kontrol etmek zorundalar. Çünkü ucuz da almış olsanız stok bir stoktur. Satamadığınız sürece mağazanızda, elinizde patladığı sürece o bir maliyet. Dolayısıyla artık kışın gelmediği, mesela bu sene ocağa kadar İngiltere'de kış gelmeyince aldığı paltoları, kazakları satamadı, %75 indirime girdi. Bu sene ne yapıyor? %50 alımını aldı China'dan, gerisini Türkiye'ye bekletiyor. Evet. Ama Türkiye'de durum ne? Evet, eskiden çok daha vertical bir sürü fabrika vardı. Hani kotonu girerdi, malı çıkardı. O zaman çok daha rahattık. Şimdi imalatçıda bir daralma var, fabrikalarda daralma var. İmalatçıların fasoncu bulmasında çok ciddi problemler var. Şimdi 6. bölge teşviği çok çok sıkı görüşmeler oluyor. TGSD biliyorsunuz, diğer birliklerle birlikte, devletle birlikte bir çalışma içine girdi.
Evet.
Bir tekstil köyü yapma potansiyeli var. Uğraş verilecek ama nereye gelecek o, ona çok fazla bir şey söyleyemiyorum açıkçası.
Bu tabii olup bitene kadar mutlaka işlerimizi de yolunda götürmemiz lazım.
Evet.
Yani bir şeyleri hani olacak diye terk etmek veyahut da bitirmek, bazı zaten tekstil know-how'un yüksek olan bölgeleri de hala bir şekilde yaşatmak gerekir diye düşünüyoruz.
Evet.
Peki kısa bir reklam arası verelim. Sizi biraz soluklandıralım, ardından bu önemli konuya devam edeceğiz.
Nice.
Kısa bir ara. Evet, tekrar beraberiz. Türkiye'de önemli olmazsa olmazı tekstil ve hazır giyim sektörüyle ilgili konuşuyoruz. Bu sektör üreticileri belki kendilerine ait bir takım fikirleri ifade edebilir, rakamları verebilirler ama öncelikle yurt dışına acaba hangi markalara ne kadar satım alınıyor, neler planlanıyor, bunları konuşacağız. Esra Hanım'la tekrar beraberiz. İsterseniz bu önemli konu başlığını da ele alalım. Bildiğiniz ne kadar büyük marka varsa bunlara veriyoruz. Şimdi siz ilk yıl 50 milyon civarı galiba 40 milyon dolarlık bir satın alım gerçekleştirdiniz.
40 milyon dolar. Evet.
<clears throat> Planlarınız nedir? Çok bilindik, tanındık markalara yenileri eklenecek mi? Kimlere neyi götürüyorsunuz? Hangi problemlerle geri geliyor veyahut da hangi nedenlerden dolayı tercih ediliyor? Bununla ilgili de kısa bir resim bize çizebilir misiniz?
Tabii. Önümüzdeki, yani bu içinde bulunduğumuz 2012-2013 için 80 milyon dolar ciro bütçeledik. İnşallah üstüne çıkmayı hedefliyoruz.
Evet.
Kısa kesersem 2015'e kadar 240 milyon dolarlık bir ciro hedefimiz var.
En büyük pazarımız İngiltere açıkçası ve İngiltere'nin çok büyük işte süpermarketler zinciri ki başta Sainsbury olmak üzere çok ciddi alımlar yapıyor bizden. Onun dışında İngiltere'nin High Street'inde Monsoon, River Island, Topshop, Selfridges gibi mağazalar zincirlerine mal veriyoruz. İkinci büyük alım ülkemiz İspanya. Yine Inditex grubuna, El Corte, Esfera gibi firmalara mal veriyoruz. Şimdi bir şey baştan söylemedim. Bize daha çok koleksiyon hazırladığımız için biz koleksiyonu götürüyoruz. Onlar içinden seçiyorlar ve onların üretimini yapıyoruz. Dolayısıyla hani aslında biz generate ediyoruz gibi işi. Bizim baştan yaptığımız işte araştırmalar, geliştirdiğimiz koleksiyonların onlara sunumunun üstüne siparişleri alıp burada ya da işte Orta Doğu'da, Nord Afrika'da üretimlerini yapıyoruz. Ev tekstili de yapıyoruz. Almanya'da Leros diye kendimize ait bir brandimiz var. 800 tane corner'da satılımı yapılıyor. Grubun bütün Avrupa'da ve Amerika'da satış ofisleri var ve fakat bizim şu anda hani talebe yetişmemiz söz konusu olmadığı için fokuslandık İngiltere ve İspanya olarak.
Evet.
Tabii ki ileriki yıllarda işte Almanya ofisiyle hangi müşterilere nasıl hizmet verebiliriz? İşte Fransa, İtalya ofisleriyle neler yapabiliriz? Amerika ofisiyle ne yapabiliriz? Her şeye rağmen Mısır ve Ürdün üstünden. Bu çalışmalara gideceğiz. En büyük tabii burada bizi farklı kılan şey İngiltere'de bir design ofisimizin olması ve bu design ofisimizin her müşteriyi her hafta ziyaret edip hani çok yakından soluduğu için de hep en yeni, en çok satan şeyleri her zaman masanın üstüne birazcık önce koyabiliyor olmamız. Bir de tabii Türkiye'nin bize verdiği bu hani 4-5 haftada yüklemeleri sağlayabiliyor olmamız en büyük avantajımız. Hani bizim yaşadığımız problem daha çok bu tarafta oluyor, satın alma tarafında. O da kapasite bulamayabiliyoruz. Fabrikalarda çok ciddi bir kapasite sıkıntısı var ve benim anladığım fabrikalarımın da fason bulmakta çok ciddi problem yaşadıkları. Çünkü mal verdiğimiz firmaların ciddi denetimleri var. Üçüncü partiler tarafından, isim verebiliyor muyum bilmiyorum ama laboratuvarlar tarafından denetlendirilmesi gerekiyor.
Evet, yapabilirsiniz tabii ki.
Hem etik açıdan hem işte işçi sağlığı, işçi güvenliği açısından bütün bunların okeyini alabileceğimiz firma sayısı çok kısıtlı. O firmaların da dışarıdan kapasite alma ihtimalleri fasoncular hani yok olmaya başladıkça sıkıntı yaratmaya başladı. Dolayısıyla biz şu anda aslında talebe karşılık veremez duruma geliyoruz bazı kalemlerde açıkçası.
Bu çok son derece üzücü.
Evet.
Çünkü Yani kimi hesaplamalara göre 100 milyar doların üzerinde bir tekstil ve hazır giyim yatırımı var. Dolayısıyla kapasitelerin kullanılamaması, bu açıdan bir eksikliğin olması tabii düşündürücü, hayret verici. Mutlaka bütün dünya üretim diye ne üretirsek, yani fason olsun, markalı olsun, markasız olsun, ne üretirsek üretelim, yeter ki üretelim diye bir savaş verirken biz de hala fason mu olsun, marka mı olsun bunun savaşı ve katma değer gibi bir takım hani dışarıdan empoze edilmiş fikirlerle biraz güç ilerliyoruz.
Evet.
Bunlar tabii olması gereken hususlar mutlaka. Hani bir markanın işte yani üretildikten sonra bu bahsettiğiniz yerlerdeki satış fiyatları tabii belki ikiye katlanıyor, üçe katlanıyor, bilemiyorum.
Hı.
Bu önemli bir konu ama iş tabii bu farklı bir kulvar. Yani bu olalım derken diğerlerinden vazgeçmek niye diye de sormadan edemiyoruz.
Evet, niye hepsi olmasın değil mi? Marka da olsun ama üretim de olsun. Yani üret.
Bu konudaki düşüncenizi de kısaca alabilir miyim?
Valla açıkçası hep söylediğim bir şey var. Yani çok isterim markalarımız yürüsün ki hani Mavi bunlara çok güzel bir örnektir.
Çok doğru.
İnşallah niceleri olsun ama hiç kolay bir şey değil. Bir de şimdi Made in Turkey yazan bir şeyle Made in Italy yazan bir şeyin efekti şu anda hala çok farklı. Yani hani onu bir anlamak lazım. Hani yeni İtalya değil, not yet. Yani daha çok var ve bunun içinde hani çok ciddi emek gerekiyor. O kadar kolay olunmuyor diye düşünüyorum. Bir de hani marka olalım tabii ki onu olacağız diye de üretimden vazgeçmek niye onu da çok anlamıyorum. Yani üretmeyen bir ülke tükenirmiş gibi geliyor bana, bilmiyorum.
Kesinlikle öyle.
Yani Türkiye'nin tek bence çıkar yolu üretim.
Markaları da olsa tükeniyor. Evet.
Tekstil üretimi, ne bileyim ağır sanayi, demir çelik ama üretim, tarım.
Kesinlikle. Kesinlikle bunu aslında bir satın almacından duymak çok önemli bence de. Şimdi biraz evvel sevgili Güntay da ifade etti. İşte İtalya'da tekstil makineleri alımı çok uygun olabilir. Fabrika alabiliyorsunuz. Yani tüm dünyayı domine eden fabrikalar, işte bunlar markaydı.
Hı.
Ama şu anda artık üretemez hale geldiler ve dışarıdan alıcı bekliyorlar. Çok kısa Avrupa'yı yakından takip ediyorsunuz. İspanya'yı aynı şekilde problemleri hep konuşuyoruz. Daha kötüye gidebilir mi? Gidip gelirken çok kısa birkaç cümleyle İspanya özelinde birkaç cümle sarf ederseniz sevinirim.
Valla İspanya geçen hafta oradaydım.
Toparlayabilecek mi?
Onların söylediği durum çok negatif açıkçası. Hani ekonomik anlamda çok sıkıntıda olduklarını, bu sıkıntının daha da devam edeceğini, müşterinin para harcamadığını, ne kadara satarsanız satın ki bunu söyleyen Zara. Bugün baktığınızda Mango mesela bir İspanyol brandidir. Mango'nun satışları Türkiye'de İspanya'dan daha iyi. Yani hani bu bile hani evet, bence öyle, evet.
Bu zaten net bir şekilde resmi ortaya koyuyor diyorsunuz. Peki. Çok teşekkür ederim katıldığınız için Esra Hanım.
Ben teşekkür ederim, çok mersi.
Evet, kendilerine teşekkür ettik. Kısa bir ardından yayınlarımız